Merhaba arkadaşlar, birazdan canlı yayın başlıyor. Neden ki şimdi top oynayacağız, canlı yayını başlayacak. Abi şuna bak amına koyayım ya. Bulut bir şeye benziyor da. Bu ne lan? Tövbe de. Beyler, erik yemek isteyenler tabi gelsin. Şöyle buradan erik verelim. Burada Muhammed Salah, Ronaldo, Ronaldinho var. Bir de en büyük Ronaldo Messi var. Şöyle göstereyim. Ronaldo Messi'ler burada. En büyük Ronaldo'dur. Abi limon, limonlu, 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 limonlu. Çık bakalım. Çakıl bakalım. Çakıl bakayım sen. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Abi ağaç hani. Ulan bacının önünde. Böyle bir tane şarkı göstermiştim. Şöyle abi erik amına. Abi şöyle yiyeceğim. O anuşka çok akıyor.
Ya bana da kopar.
Lan orada.
Ver tutayım.
Canlı yayın başlayacak arkadaşlar. Ya onu ben kapıyı
Berfa, bir gel bana. Tu bir
Ersin kalk, erik kopar. Kalk çocuğu erik kopar.
Tamam. 10 numara terlik beyler. 4 numara kardeşimin terliği. 30 numara, 5 numara. 46 giriyorum.
Kardeşin kim?
Arkadaşlar, az önce yere düşme animasyonu oldu. Aynen bacım, nenem durum. Ya Muhammed Salah, Abdülkadir Mülayim, Polat Alemdar var. Abi gel be, gel buraya, gel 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 gel. Çıkartırdım da izin yok. De ba baba ben sizin ba.